Bu sene Türkiye Voleybol Milli Takımı'nın pek çok başarısına şahit olduk. Biz de ülke olarak çok onur duyduk, gurur duyduk ve onlarla mutlu olduk. Onlarla sevindik, onlarla coştuk. Ben de plaj voleybolu oyuncusuyum ve e, bu sene plaj voleybolu turnuvaları için e, önemli bir hazırlık sürecindeyim. Plaj voleybolu biraz daha e, salon voleybolundan bir tık daha farklı ve tabii ki her sporun temelinde olduğu gibi burada da kondisyon olsun, e, kumla, güneşle savaşmaya alışmak olsun. Bunlarla e, haşır neşir olmak gerekiyor ve ne kadar çok oynarsa insan e, plaj voleybolunu o kadar da pratiklik kazanıyor. Çok zevkli bir oyun. Gerçekten oynamaya başladıktan sonra, zevkini de aldıktan sonra e, insan bırakamıyor. E, ben de onlardan bir tanesiyim. Muhteşem, yani tek kelimeyle muhteşem. E, bizim için az önce de dediğim gibi hem e, gurur verici, onur duyucu, onlar bizim kızlarımız. Bu ülkenin e, Türk kadınını da aynı şekilde en iyi şekilde yurt dışında temsil eden ve dünya standartlarında olan bir voleybol takımı ve çok güçlü bir e, voleybol takımı. Boşuna söylemiyorlar. Biz e, voleybol ülkesiyiz. Onları canı gönülden e, tebrik ediyorum ve kutluyorum. Ben voleybola on yaşında başladım. E, salon voleyboluyla başladım. İlk teknik çalışmalar vesaire ve o günden beri de hiç bırakmadım. Voleybolu bırakmadım. Bir yandan okuldu, daha sonra üniversite oldu. Üniversite bitti, iş hayatı girdi. Şimdi bir taraftan bilimi kovalarken, bilimsel çalışmaları sürdürürken, profesyonel iş hayatı devam ederken yine disiplinli şekilde e, spor çalışmaları da, yani buradaki, e, burada iyi olabilmek için ne yapılması gerekiyorsa hepsini e, zamanı yönetmeye çalışarak yapmaya çalışıyorum. E, ikisi de birbirini besliyor. Yani sporum olmasa, plaj voleybolu olmasa belki orada o kadar verim kesinlikle alamayacağım. Oradaki verim olmazsa da bu tarafı beslenmiyor. Böyle bir denge kurmaya çalışıyorum. Birincisi plaj voleybolu iki kişiyle oynanıyor. Ee, ve teknik olarak bir takım farklılıklar da var. Ne bileyim, pas atma, parmak pas atma tekniği farklıdır. Daha detaydır. Hücum yapma teknikleri biraz daha değişiktir. Bir de oyun stili olarak, e, tabii salon voleybolu altı kişiyle oynanınca otomatikman e, kurduğunuz oyun e, da değişiyor. E, plaj voleybolunda biraz daha işte e, tabii ki outdoor, yani dış mekanda oynanan, kumla, güneşle mücadele ettiğiniz, bir yandan topla mücadele ettiğiniz, rakiple mücadele ettiğiniz bir atmosfer. Bu tip farklılıkları var. Bana kalırsa sanki komple farklı branş, tek ortak kelime voleybol ama e, ikisi de çok keyifli. E, ama benim bir tık daha önde olan diyeyim e, plaj voleybolu. Bence her sporcunun e, bir müsabaka öncesi bir rutini vardır. Sabah maçları oluyor bazen. E, orada bir tık daha erken kalkıp işte e, vücudu e, ısıtmak, esnetmek, sabah maçına hazırlamak e, çok çok önemli. Yoksa e, O esnekliği tekrar koruyabilmek çok mümkün olmuyor. İşte temiz bir kahvaltı, hafif. Çünkü kumda gitgeller, ralliler olduğu zaman nabız çok yükseliyor. Ve benim bir müzik şeyim var. Bir konsantre olabilmek için, kendimi adapte edebilmek için birkaç sevdiğim şarkı var. Onları ard arda dinleyip kendimi odaklamaya çalışıyorum. Ben bir de beyaz tenliyim. Şu anda belki öyle görünmüyorum ama yazın sonu olduğu için ve bütün bu açıkçası yaz sürecinde, hazırlık sürecinde, bu outdoor durumunda güneşe alışmak da gerekiyor. Otomatikman yanıyorsunuz. Ben Pigmentil, Dermoskin'in Pigmentil ürününü kullandım ve çok da memnun kaldım. Ki benim cildim çok böyle kolay bir cilt de değil. Çok beni yaşam boyu uğraştırmış olan bir cilt. Ama Pigmentil, Dermoskin Pigmentil'le bunu aşmaya çalıştık. Çok da güzel sonuç aldığımızı düşünüyorum. Şimdi bana kalırsa sağlıklı bir cilt için bunu hem bir uzman tarafından anlatmaya çalışayım. Hem içeriden hem dışarıdan beslemek gerekiyor. İçeriden beslemek, yediğimiz, içtiğimiz, yeterince su tüketmek, temiz besinler tüketmek, sağlıklı beslenmek, bunlar gerçekten hücreyi de beslediği için bizim cildimizi de besliyor. Ama bu cilt tabii dışarıdan da her şeye maruz kalıyor. Güneşe, rüzgara, kuma, işte tuzlu suya vesaire. E bizim de temizlik için kullandığımız pek çok ürün oluyor. Bunlar işte cildin dış yüzeyindeki o dengeyi şaşırtabiliyor. O dengeyi de korumak için işte dışarıdan doğru ürünleri kullanmak gerekiyor. Biz plaj voleybolu oynarken çok maruz kalıyoruz buna. Yani sadece yüz de değil, yani bütün vücudumuz kumdan kaynaklı kuruma yapıyor. Ben orada yine Dermoskin'in ürünlerini seve seve kullanıyorum. Özellikle probiyotikli içeriklerini. Çünkü aslında bizim cildimizde de bir bakteri dengesi var. O denge bozulunca bazı sorunlar ortaya çıkıyor. Bunun bilinciyle ürünleri de kullanınca çok güzel bir eşleşme oluyor. Hem içeriden hem dışarıdan güzel bir beslenme oluyor. Bugün Kalamış etabını, Pro Beach etabını tamamladık. Ee, şimdi ikinci etap var. Dikili de gerçekleşecek. İzmir Dikili'de. Ee, yine heyecanlı bir hazırlık süreci bizi bekliyor. Takip eden, destek veren herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Dermoskin'e ayrıca teşekkür ediyorum. Hiç benim yanımdan ayrılmadılar. Takımımızın yanından ayrılmadılar. Ee, destekleri için onlara da binlerce kez teşekkür ederim.